Merhaba arkadaşlar, ben Uzay Gamer Bus'la başka bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Minecraft multiplayer tuzak yapımını göstereceğim. Lazım olan şeyler: tuzaklı sandık, bunu serverınızdaki markette bulabilirsiniz. Redstone yaklaşık en az 2 tane lazım. Basamak, kızıltaş yineleyici, İstediğiniz kadar TNT ve bayağı bir zemin lazım TNT'lerin gözükmemesi için. İlk olarak tuzaklı sandığı böyle koyalım. Arkasına redstone'umuzu yerleştirelim. Ve böyle olması şart. Böyle bir redstone yineleyici yerleştiriyoruz. Ve böyle ilerletiyoruz. Buralara istediğiniz kadar TNT'yi koyun. Fark etmez. Diyelim böyle yaptınız. Şimdi bunun tuzağa düşüreceğimiz kişi bunu görmemesi için bunun etrafını kapatacağız. Kapattıktan sonra videoyu yeniden başlatayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi buraya da redstone'umuzu koyalım ama dikkat etmeniz lazım. Çünkü böyle tamamen kapattığınız zaman gördüğünüz gibi açılmıyor. Sadece şuraya bir tane basamak koymanız lazım. Onda da böyle bakacaksınız basamağı koyduktan sonra TNT gözüküyor mu gözükmüyor mu diye ona göre ayarlayacaksınız. Tamam, şimdi patlatalım. Bakalım çalışacak mı? Evet, açtık. Gördüğünüz gibi birazdan patlayacak. Gördüğünüz gibi patladı ve kocaman bir alan oluştu. Survival'dayken böyle bir şey olduğunda ölüyorsunuz bildiğiniz gibi. Multiplayer'da böyle tuzaklar çok işe yarıyor. Hele hele zengin bir tane mal gelirse, böyle server'a para harcamış, diamond seti falan olan, bu tuzağa giriyor, patlıyor ama lav olmadığı için içinde itemlere bir şey olmuyor ve siz de onun itemlerini alıyorsunuz. Ve market var gelin gibi ya, yani öyle birisini çağırarak tuzak yapmadığınız için server size ceza veremiyor da. Yani çoğu serverda öyle, bazı serverlarda değişiyor. Ve diamond set sahibi oluyorsunuz. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.